Selamünaleyküm arkadaşlar. Akdem Yayınları paragraf kitabının 38. sayfasında çevre parçalarının birincisini bugün tercüme edeceğiz inşallah. Yumethilu fiqdanu tenevvu'l hayavi, biyolojik çeşitliliğin kaybı, yok olması temsil eder, anlatır bize yani. Ala mustavel alem, dünya çapında, dünyanın tamamında ezmeten biiyeten hakikiye, gerçek bir çevre krizini temsil eder. İlla enne, ancak el iftikar ila beyanatil mekaniyetil müteallika bitehdidat tenevvu'l hayavi. Ancak diyor, biyolojik çeşitlilikle ilgili tehditlerle alakalı, biyolojik çeşitliliği tehdit eden şeylerle alakalı konumsal veriler, beyanlar olmadığı için, iftihar ile yoksun olmak, olmamak demek, olmaması sebebiyle, ancak olmadığı için diyelim ya da bunların olmaması, kad aaka engellemiştir istratejiyyatil hifz, koruma stratejilerini engellemiştir. Haythu zira tetenebbe'ul mebadi'un nazariye, teorik ilkeler işte tahminde bulunuyor. Yani insanlar teorik olarak masada konuşarak şöyle şöyle olacak dediklerinde bu teorik bilgiler, teorik ilkeler haber veriyor ki bi ennehu o tezidu artıyor ihtimalat hudusi tenakus müfaci, ani azalmanın olması ihtimali artıyor. İhtimalleri artıyor. Fi tenevvul hayavi, biyolojik çeşitlilikte. İnde taklili azalmasıyla beraber azaldığında el mev'il bil aradi li müstevayatil münhafidati lil gaye, son derece düşük seviyelere düşmesi, yani eğer azalırsa, ne azalırsa el mev'il bil aradi, bu arazilerdeki, bu topraklardaki sığınaklar azaldığında biyolojik çeşitlilik konusunda ani bir düşüş olabilir demiş. Olma ihtimali de artar. Ne oranında? Aşra ile 30 bilme, %10 ile 30 arasında. İvadan an zalik, buna karşın tuşirul edilletul hadise, yeni deliller işaret ediyor ki, ila enne tenavvul hayavi, biyolojik çeşitlilik yücri hifzuhu bi efdali şekl, en iyi şekilde onun korunması olur, icra edilir. An tariki yoluyla taklili tedahhulül beşeri, insan müdahalesinin azaltılması yoluyla olur en iyisi. Fil aradi, topraklardaki, hangi topraklar? Elleti lem tumes, dokunulmamış topraklar.
Yani neyi kastediyor? Ve tilke gayrül mukasseme, bölünmemiş nisbiyen, oransal olarak nispeten ile edna had. Yani son haddine kadar bölünmemiş toprakları kastediyor. Ben burayı öyle anladım. %100 emin değilim. Yani bizim insanoğlunun iyice ayırıp işte tarlaya, bahçeye dönüştürdüğü araziler değil diyor. Yani henüz o hale gelmemiş arazileri kastediyor. Ve istihdamel bahithun beyanatin, açıklamaları araştırmacılar kullandı. Hangi açıklamalar? Beyanlar. Tavaffarat hadisen, son dönemde sağlanan li fikdan el-gabat, yani ormanların kaybolmasının son dönemde sağlanan açıklamalar, onlarla ilgili verileri kullandılar. Li ihtibari, denemek için te'thirat izaletil gabat, ormanların yok edilmesinin etkilerini denemek için kullandılar. Ala fiatin, gruplar üzerinde. Hangi gruplar? Hataril inkirat, yani nesli tükenme tehlikesindeki gruplar üzerine. Vefkal kaimetil hamra, kırmızı listeye göre. Lil ittihadi duveli, Uluslararası Birliğin kırmızı listesine göre. Li hifzı tabi'a, doğayı koruma. Yani doğayı koruma Uluslararası Birliğin kırmızı listesine göre yok olma tehlikesindeki gruplar üzerinde ormanların yok edilmesine etkisini denemek için son dönemdeki işte orman kayıplarını sağlandığı verileri kullanmış araştırmacılar. Ve bu sayı da li'adet 19.432 19.432 sayıdaymış. Ve eddet izaletul gabat, orman kayıpları sebep oldu, ila ziyadetin kebire, büyük bir artışa sebep oldu. Fi ihtimalat idraci ahadil enva'i zımne kaimeti enva'il muheddide bil inkirat. Yok olmakla, nesli tükenmekle tehdit altındaki türler listesinin altına yeni bir türün işte sınıflandırılması, sokulması ihtimalini büyük oranda arttırdı ormanların yok olması. Vel intikal, ve oradan da geçmesi muakhiran, son olarak ila fiyetin a'la tehdide, en çok tehdit altındaki gruplara geçmesine sebep oldu diyor bazı bir türün. Kema azharet, yine göstermiştir muaddelati sükkaniyetin mütenakise, azalan işte nüfus ortalamaları da ortaya koymuştur demiş.
Vel ehem min zalik, bundan daha önemlisi yudhirul bahithun, araştırmacılar ortaya koyuyor ki enne tilkel mehatir, bu tehlikeler kânet murtefi'aten bir şeklin gayri mütenasip, uygun olmayan bir şekilde, normal olmayan bir şekilde yükselmektedir. Fil aradi, o topraklarda elleti lem tumes nisbiyen, yani nispeten dokunulmayan topraklarda artmaktadır. Fehatta el haddil edna, son seviyeye kadar minel izaleti lil gabat, ormanların son haddine kadar işte izale edilmesi kâne lehu avakib vahime, vahim sonuçları vardır. Çok kötü sonuçları vardır. Ala tenevvi'al hayavi, biyolojik çeşitlilik üzerinde. Fil fakariyat, omurgalılar konusunda, yani biyolojik çeşitliliğin vahim sonuçları olacak. Ne konuda? İşte omurgalılar konusunda. Omurgalılar üzerinde çok feci sonuçları olacak. وَلَمْ يَجِدِ الْبَاحِثُونَ, araştırmacılar bulamadı. Siva el-kalil mined-da'am li faradiyetil bedile, alternatif işte faraziye teorilerden destek bulamadı diyor. Ancak az bir miktarda destek buldu. Bi enne fiqdanel gâbât, ormanların kaybı yekûnu ekser zararen, daha çok zarar verecek. Fil aradi el mukasseme bil fi'l. Yani gerçekten işte cidden ayrılmış arazilerde çok daha büyük zararı olacağı konusunda alternatif bir teori desteği bulamadılar. Yani böyle söylemeyen bir şey bulamadılar demek istiyor diye düşünüyorum. وَلَمْ يَجِدْ الْبَاحِثُونَ سِوَى الْقَلِيلِ مِنَ الدَّعْمِ, çok az destek aldılar. لِلْفَرَضِيَةِ الْبَدِيلَ, yani alternatif faraziye, alternatif teoriye, teorinin çok az desteğini aldılar diyelim. Bi enne, yani o faraziye de diyor ki fiqdan el gâbât yekûnu ekser zararen, daha çok zararlı olacak. Fil aradil mukassemeti bil fi'l, yani cidden yani çok fazla anlamında kullanıyor herhalde. Çok bölünmüş arazilerde onun zararı çok daha fazla olacak demiş. Evet, metni burada noktalıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.